Bugünkü hikayemize hoş geldiniz. Prenses ve Kurbağa. İç güzelliğin değerini ve saf bir kalbin nasıl en güzel olabileceğini öğrendiğimiz bir hikaye anlatacağız. Hadi başlayalım. Uzak bir krallıkta güzel bir prenses vardı. Ancak o kibirli ve dış görünüşe takıntılıydı. Prensese, asil olmayan sınıftan olmasına rağmen zarifçe konuşan küçük bir kurbağa ile tanışır. Hayatı bu kurbağa yüzünden değişecek mi? Büyülü bir gece sonrası etkileyici bir dönüşüm gerçekleşir. Prenses bir kurbağaya dönüşür ve yolculuğu boyunca benzersiz bir maceraya başlar. Prenses dostluk ve alçak gönüllülüğün değerini öğrenir. İç güzelliğin daima dış görünüşlerden üstün olduğunu kurbağanın yardımıyla öğrenir. Daha önce önemsiz bulduğu kurbağa, prenses yeni bir kalp ve hoşgörülü bir zihinle geri döner. Prenses, gerçek aşkın anlayış ve kabullenme üzerine kurulduğunu ve gerçek güzelliğin içten geldiğini keşfeder. Böylece Prenses ve Kurbağa hikayesi, iç güzelliğin önemi ve saf kalbin değeri hakkında değerli dersler ile sona erer. Takibiniz için teşekkürler. Umarız bu hikaye sizi ilhamlandırmıştır ve size değerli bir şey öğretmiştir. Hoşça kalın. Gelecek hikayelerde.